Hikmet düsturları, fıtrat kaideleri kanunlarla uygun olmalı. Fıtrata uygun olmalı kanunlar. Yapılabilitesi olmalı. Yoksa kanunu çıkartırsın, tatbiki mümkün olmaz. Kavanini hak, revabıtı kuvvetle imtisac edecek. Hak da kuvvetle. Yani Allah'ın emirlerini sen kanunlaştıracaksın ki avama, cumhura, yani çünkü cumhur avam, insanların çoğunluğu avam. İnsanlara tesir etsin. E bugün Allah, bizi yaratan Rabbimiz bu kanunları bize tarif etmiş. İşte kadın erkek ilişkilerini tarif etmiş, söylemiş. Çalışma ortamlarını tarif etmiş, söylemiş. Giyim kuşam şekillerini tarif etmiş, söylemiş. Bunların hepsini tarif etmiş. Sen bunlara uymuyorsun. Sonra bunların ikisini bir ortaya beraber bir yere koyuyorsun. Niye uyuşturucu içtin diye hapse atıyorsun. Niye zina yaptın diye, niye bilmem başka büyük günahlara girdin diye işte veya işte toplumun ahlakını ifsad eden şeyler yaptın diye adamı cezalandırıyorsun. İyi de adamı sen oraya atıyorsun. Adamın önünü açıyorsun. Eğitim sisteminle, okulunla bu yaşına kadar adama hiçbir eğitim vermiyorsun ki. Kanunları söylüyorsun. Önce bir eğit. Öğretim değil, bilgi yükleme değil. Eğit. Yani ahlakını eğit. E toplumun ahlakı çocukluktan okullarda başlayacak. Sen uyuşturucunun kötülüğünü, ahlaka verdiği tahribatı çocukken bunu aşılamazsan çocuk nereden yetişecek? E çocuk yirmi yaşına gelince mesela ilkokulda uyuşturucunun kötülüğünden bahsedilmiyor ki. Bahsetmek lafta değil. Alkol, uyuşturucu, bütün kötü alışkanlıklar. Bunları kanunen yasak olduğunu anlatmakla beraber ahlaken kötülüğünü, Allah'ın bunu yasakladığını anlatmak, tarif etmek, ikna etmek lazım. Allah yasakladığı için kanunda yasaklıyor dedik mi? Olur. Tamam. İkna olur insanlar. Yani bu ve benzeri tespitler, çözümler bulunabilir. E bir diğer konu da e, hani ilk halef selefti, ikincisi bu kanunun tatbiki konusuydu. Allah'ın Kur'an'dan gelen emriyle hak kanunla beşerin kanunu birleşmezse tatbiki mümkün olmaz. İnsanlar bunu uygulamaz. E diğer bir nokta da birilerinin hatasını, dindar bir ailenin çocuğunun hatasını, dindar birinin hatasını, birinin hatasını, bir partinin üyesinin hatasını umuma fatura etmek başlı başına bir hatadır. Kaldı ki İslam'a fatura edilmeye çalışıyor. İşte dindarların çocukları neden böyle oldu? Hayır, sekülerlerin çocukları zaten kopmuş, savrulmuş gitmiş. Dindarların da, dindar ailelerin de bazen böyle çocukları maalesef böyle hatalar yapabiliyor. Bunu dine mal etmek büyük bir hatadır. Ve la teziru vaziratun vizre uhra. Birinin hatasıyla onun en yakın kardeşi, ahbabı, annesi, babası mesul olunamaz. Mesul olamaz. Bu sigay mübalağayla büyük bir cürümdür. Büyük bir günahtır. Kur'an-ı Kerim dört defa bu ayetle bize hatırlatma yapar. En yakın akrabası, masumun masum akrabası hatasından mesul olamaz. Şimdi burada e, bizim anlamamız gereken e, bir mana da şu. Kardeşim, sen dindar nesil diyorsun tamam da akşama kadar laiklikle, kemalistle, kemalist bir düzende, kapitalist bir sistemle, e, komünist bir düzenle yetiştirilen çocuk annesinden